Bir hemşire geldi. Erkek hemşire. Yanlış anlaşılırsa söylüyorum. Hocam ben dedi acayip para kazanıyorum dedi. Manyak para kazanıyorum dedi. Bir günde dedi 500 bin lira dedi bir hastaya bakıyorum dedi. 24 saat boyunca yemesi, içmesi, yatırması, ilacı, işte iğnesi ne varsa, tuvaleti, temizliği bana ait dedi. İstanbul'da tabii, burada değil. Aile bana günlük dedi 500 lira ödüyor. Ben dedi her haftada bir kere gidiyorum dedi. Çünkü nöbetim oluyor dedi. Haftada bir gidiyorum dedi. Yapıyorum dedi ama dedi parayı hep kaybettik dedi. Parayı hep sağa sola savurdu gitti dedi. O anlattı o zaman. Yani nice sosyetik aileler var dedi. Anne babasını görmüyor. Hemşireleri randevuya nöbetçi çalıştırıyor. Hepsine ödeme yapıyor günlük bir şekilde. Gelip bakmıyorlar bile dedi. Telefonda nasıl iyiyim tamam var bir şey o kadar. Kendisi de bunu hemşire. Her şeyi ilgileniyorum dedi. Bak. O ana baba senin yanında yaşlandığı zaman ya da ikisinden birisi. Ya ikisi beraber ya da ikisinden birisi.
Selam. Karşıya geçelim. Başka
Şöyle hocam.
Şöyle karşıya oturalım.
Ev kilahuma ya da ikisinden birisi yaşlandığı zaman da felâ tekullehuma üffin. Asla öf bile deme. Öf. Bir bu namazda yapıyor bak ana babayı. Üf, namazı bozar. Üf yapıyor. Namazı elleri bağlıyor. İmam uzun okuyunca üf yapmaya başlıyor. Namazı bozar. 2-3 hafta ondan dolayı namazı bozar. Namazın